Sihir, büyü, varlıkların temizlenmesi, sihirlerin, büyülerin bozulması, varlıkların temizlenmesi, evham, vesvese, panik atak gibi ya da psikolojik rahatsızlıklar, şizofren hastalıkları gibi birçok hastalıkta ruhsal olarak tedavisi mümkündür. Bedensel rahatsızlıklara da işte migren, kulak çınlaması, mide rahatsızlıkları, yani iç organda, bedende ne tür organ varsa eklem rahatsızlıklarına kadar, sinirsel rahatsızlığa kadar, dolaşım sistemi, kalp damar sistemi, ciğerlerin temizlenmesi gibi, kistlerin, urların küçülmesi, bazılarının tamamen tedavi edilmesi, kanser hastalarında yani onun eğer ki e, sınavı değilse, çünkü hastalıklar bazen insanların sınavı olmuş oluyor, dünyalık sınavı değilse onların tedavisi, kanser hastalık hastalarının da son evrelerinde ağrıları çok olur, artar. Bu ağrıların da hafiflemesinde faydalıdır.